Sosyalizm ve politeknik eğitim, sosyalizmde, özel mülkiyetin insanların faaliyet alanları üzerindeki egemenliği son bulduğundan, eğitimin ekonomik gelişme temelinde insanın çok yönlü gelişmesinin önünü açacak biçimde örgütlenmesi mümkün olabilmektedir. Bu bağlamda sosyalizm, eğitimin, bilimle toplumsal üretim arasındaki bağı oluşturan en önemli araç olduğu saptamasından yola çıkmaktadır. Bilimsel teknolojik gelişmelerin üretim alanında toplumsal çıkarları yansıtacak dönüşümlere hizmet etmesini sağlamak üzere, eğitimin de yeniden yapılandırılması gerektiğini savunmaktadır. Bilimsel teknolojik ilerlemelerin gereksindiği bu yapılanmayı kapitalizmin gerçekleştiremeyişi, eğitimi egemen azınlık için seçkin, büyük emekçi kitleler için ise niteliksiz bir biçimde kurgulamasından, belli bir oranda da hiç öngörmemesinden, kaynaklanmaktadır. Burjuva eğitimi tamamıyla sınıflı toplum nesnelliği ve ideolojisiyle biçimlenmektedir. Yaklaşık yüz yıl önce burjuvazinin bir temsilcisi tarafından dile getirilen şu sözlerin halen egemenlerin mantalitesini temsil ettiğini biliyoruz. Alt sınıflar, üzerine düşen görevleri yerine getirebilecek şekilde eğitilmelidirler, onlar daha yüksek bir kültürün zenginliklerini değerlendirebilmeleri ve saygı göstermeleri için yeterli bir öğrenim görmelidirler, üst sınıflar ise alt sınıfların önünde saygıyla eğilecekleri, kendilerine daha yüksek bir yetişme düzeyi sağlayacak, tümüyle değişik bir eğitime yönelmelidirler. Emekçilere yönelik olarak, üretimin devamı için gereken becerileri ve patron kültürüne hayranlık duymayı öğretmekten başka misyon üretemeyen kapitalizmin eğitim sisteminde, varlıklıların tarım emekçisi çocuklarına göre seksen, işçi çocuklarına göre ise kırk kat daha fazla üniversite eğitimi alma şansı olmasını doğal karşılamak gerek.
Sosyalizm, bilim ve eğitimin burjuvazinin ayrıcalığı ve aynı zamanda da iktidar aracı olmaktan çıkarılabilmesi, teknolojideki her gelişmenin tüm toplum yararına kullanılabilmesi için her bireyin bilgiye ulaşmasını ve kendini yetenekleri doğrultusunda geliştirmesini güvence altına almıştır. Bu doğrultuda sosyalizmde eğitim her bireyin hakkı ve toplumsal gelişimin bir gereği olarak da sorumluluğudur. Politeknik eğitim, Yunanca, teknikos ve tekne, sanat, beceri ile, poli, çok, sözcüklerini kapsayan, politeknik terimi, çok yönlü teknik beceri anlamını taşır. Bu anlam, çok yönlü insan kavramının maddi temellere yerleştirilmiş şeklinin anlatımıdır. Politeknik eğitim, bilimsel sosyalizmin kurucuları olan Marx ve Engels tarafından temellendirilmiştir. Formülasyon tamamıyla, endüstrinin gelişim dinamikleri göz önünde bulundurularak yapılmıştır. Marx ve Engels'e göre insanın çok yönlü gelişimi, kulağa hoş gelen bir ütopya olmanın çok ötesinde artık toplumsal üretimin evrildiği noktanın dayattığı bir zorunluluk haline gelmiştir. Marx, insanın çok yönlü gelişmesini talep eden toplumsal üretimin nesnel temellerini açıklarken, endüstrinin devrimci niteliği üzerinde durmuştur. Endüstri, sürekli olarak yeni üretim teknikleri yaratmaktadır ve işçiden de her an işlevini, mesleğini değiştirebilmesine olanak sağlayacak temel bilgi ve becerileri talep etmektedir. Endüstrinin niteliği, toplumsal açıdan ayrıntı bir işlemin yalnızca taşıyıcısı olan işçinin yerine, çeşitli toplumsal işlevleri birbirinin yerine geçen uygulama biçimleri olarak ele alan, tam anlamıyla gelişmiş bireyi koymayı zorunlu kılmaktadır. Ulaşılan endüstriyel aşama, sınıflı toplum zemininden kaynağını alan kafa-kol emeği ayrışmasının neden olduğu yabancılaşmanın aşılabilmesinin nesnel koşullarını da yaratmaktadır. Böylece çağın yarattığı olanaklardan ve zorunluluklardan aynı anda bahsetmiş oluyoruz. Bu ikilemin çözümü ise sosyalizmin kendisine işaret etmektedir. Sosyalizmin politeknik eğitimi, öğrencilere bilim ve tekniğin karşılıklı ilişkilerini ve bilimsel teknik ilerlemenin özünü kavratmayı amaçlar. Bu sayede birey, bütünü hakkında herhangi bir anlayışa sahip olmadığı üretim sürecinde sadece bir araç olmaktan kurtulur, sürece egemen olur. Bu aynı zamanda insanın üretim sürecine ve dolayısıyla kendine ve topluma, yabancılaşmasına son verecek en önemli aşamadır. Politeknik eğitimde bireylere en temel teknik yöntem ve beceriler kazandırılır.
Bu sayede işçi, farklı üretim alanları arasındaki temel bağ ve benzerlikleri kavrama ve bu temelden faydalanarak, karşılaştığı her türlü problem ve yenilikle baş etme olanağını yakalamaktadır. Öğretilen temel, işçinin üretim sürecinin herhangi bir kesitine esir olmasının önüne geçer, ona farklı görevlere uyum sağlama esnekliği kazandırır. Bu sayede, kapitalizmde sermayenin kendisi serbest dolaşımdayken, sosyalizmde emek özgür dolaşma olanağına kavuşturulur. Politeknik eğitim, öğrenme süreciyle çalışma süreci arasındaki mesafeyi ortadan kaldırmayı hedefler, bu yüzden okul eğitimiyle toplumsal üretim sürecini kaynaştırır. Üretim sürecinde aktif olarak yer alan öğrenci hem dersleri daha iyi kavrama olanağını elde etmekte, hem de öğrenimini toplumsal planda anlamlandırabilmektedir. Politeknik eğitimin uygulanabilmesi son derece karmaşık bir olgular ve süreçler yığınını doğru bir biçimde çözümleyebilmeyi gerekli kılmaktadır. Reel sosyalizmin pedagogları, diyalektik materyalizmin ilkelerinin yol göstericiliği olmadan bu zorlu işin altından kalkılamayacağını sürekli olarak yinelemişlerdir. Gerçekten de temel ilkelerden verilen ödünler hedeften çok ciddi sapmalara açık kapı bırakmaktadır. Politeknik eğitimin gerçekte ne olduğunu anlayabilmek için onun neleri içermediğini, politeknik eğitimin ne olmadığını bilmenin büyük önemi vardır. Politeknik eğitim, çok mesleklilik eğitimi değildir. Eğitim sürecinde öğrencilere birden fazla mesleğin içeriği A'dan Z'ye öğretilmemektedir. Yapılan, modern endüstrinin dayanağını oluşturan bilimsel ilkelerin kişiye kazandırılmasıdır. Bu sayede bireyler tekniğin temellerini kavramakta ve yeni işlevler devralabilme, mesleğini değiştirebilme esnekliğini kazanmaktadır. Burada yapılanı, yaratıcı potansiyel oluşturma olarak tanımlamak mümkündür. Öğrenci temel olarak mekaniği, dinamiği, enerjinin kaynaklarını ve dönüştürülmesini ve benzeri, yani üretimin temel mekanizmalarını öğrenmektedir. Bu öğrenim süreci tekniğin yeni gelişmelerini yakından takip etmeyi ve kuramsal olarak kapsayabilmeyi gerektirmektedir. Meslek eğitimi politeknik eğitimden ayrı bir şeydir ve politeknik eğitim tamamlandıktan sonra verilmektedir. Burada politeknik eğitim sürecinde edinilen deneyim ve beceri birikimiyle öğrencinin mesleğini çok daha bilinçli ve isabetli bir biçimde seçmesinin mümkün olduğunu da belirtmekte fayda var. Yukarıda söylenenlerden de anlaşılacağı üzere politeknik eğitim salt, pratik eğitim de değildir. Kuşkusuz eğitim ve üretimin iç içeliği ilkesi sosyalist eğitimin en önemli ilkelerindendir. Teoriyle pratiğin uyumlu bütünlüğü çok yönlü insanın yaratılmasının önemli bir koşuludur. Ancak çubuğu pratikten yana, zorunlu olan teorik altyapının dar tutulmasına neden olacak denli bükmemek gerekmektedir.
Var olan pratiğin geliştirilebilmesi, ancak onun bilimsel bir soyutlama düzeyinde değerlendirilmesi ve yeniden üretilmesiyle mümkün olmaktadır. Kaldı ki, sosyalist eğitim öğrencilerin mevcut yaşam koşullarına ve üretim etkinliklerine doğrudan uyumunu değil, bu etkinliklerin geliştirilmesine, yeni ve daha iyi toplumsal koşulların yaratılmasına aktif olarak katılmalarına hizmet etmeyi amaçlamaktadır. Kapitalizmde, dar pratikçiliğin politeknik eğitim adı altında pazarlandığı birçok deneyim yaşanmıştır. Bu deneyimlerde temel bilimlere hemen hiç yer verilmemiş, gençliğin yaşamsal gereksinimlerini karşılama bahanesiyle, okullardaki müfredat programlarına, kimya yerine temizleyicilerin kullanılış şekillerini, fizik eğitimi yerine araçların kullanılışını ve bakımını, biyoloji yerine de hayvanat bahçesinin yolunu öğreten dersler konulmuştur. Özellikle Amerikalıları nitelerken kullanılan, ancak temelde hemen tüm kapitalist ülke insanlarının muzdarip olduğu, işlevsel cahillik kaynağını böylesi pragmatist eğitim biçimlerinden almaktadır. Politeknik eğitimin işlevselciliğe indirgenmemesi gerektiği vurgulandıktan sonra, bunun aksi için de bir rezerv konmalıdır. Politeknik eğitim sürecinde teorik çalışmayı da mutlaklaştırmamak gerekmektedir. Okulla üretim süreci arasındaki diyalektik ilişkinin gözetilmesi zorunludur. Sosyalist eğitimde bilginin toplumsal yararlı pratikte bütünleştirilmesi esastır. Öğrencilerin daha okul sıralarındayken üretim süreciyle tanıştırılmaları sadece edinilen teorik bilginin pratik içerisinde daha da pekiştirilmesine yaramakla kalmaz, yetiştirilmeye çalışılan komünist bireylerin daha küçük yaşlardan itibaren kolektif koşullarda çalışmayı öğrenmesini ve sevmesini, işçiliğe saygı duymasını da sağlar. Marx, Engels ve diğer sosyalist eğitimciler eğitimi sanayi, üretim için ve sanayi içinde düşündüler öncelikle, bu da doğal, zira on dokuzuncu yüzyıl sanayi devriminin yaşandığı, teknolojik buluşların insanın kaderini önemli ölçüde değiştirdiği bir yüzyıldır. yirminci yüzyıl ise, artık rasyonel üretim sistemleriyle genel bir kalkınma hamlesinin yaşandığı bir dönemdir. Bu koşullarda Avrupa ve A B D'de olduğu gibi Sovyetler Birliği'nde de, hatta Genç Türkiye Cumhuriyeti'nde de, tüm dikkatlerin soyut, skolastik değil, pratik iş ve meslek eğitimine çevrildiği bir gerçeklik söz konusudur. Haliyle iş ve meslek eğitiminin ana hedefi, yüksek vasıflara sahip insan yetiştirmektir. Bu eğitim, endüstrinin ihtiyaç duyduğu iş gücünü de sağlayacaktır. Dolayısıyla politeknik eğitimin endüstriyel üretim artışını öne çıkarması, büyük ölçüde insan emeğinin verimliliğini ve genel refah artışını imler. Nitekim Sovyetler Birliği'nde Lenin ve diğer öncü kadrolar, bin dokuz yüz on yedi devriminden itibaren endüstri kalkınma eğitim arasında bu açıdan ilişki kurdular. Eğitimin üretime bağlanması, en azından o dönem için arabayı atın önüne koşmak olarak değerlendirilemez. Bu pratik tutum, yüzlerce yıl süren ve insan bilgisi ve emeğini mistik süreçlere havale eden ya da indirgeyen skolastik felsefeye karşı bir duruştu. Skolastik felsefe ve elbette eğitimde yüksek, erdemli ve elit faaliyet olarak derin düşünme, tefekkür, pratik hayatın gerekleri, iş, üretim, emek, paylaşım ve benzeri, karşısında sürekli tali plana itildi, hatta kilise emeğe dayalı çalışmayı yüzlerce yıl küçümsedi. Politeknik eğitimde üretim ve endüstrinin öne çıkarılmasının anlamı şudur: değer yaratan emeğin eğitimi, tinsel, ruhsal, spiritüel değil, ancak maddi, iktisadi, verimlilik bir boyutta gerçekleşirse değiştirici ve devrimci olabilirdi. yirminci yüzyıl boyunca gerek Avrupa gerekse A B D'de iş okulu akımının bu derece ilgi görmesinin anlamı budur. Bizde de köy enstitüleri, bu batılı akımın ilke ve anlayışı çerçevesinde ama tarımsal alanda uygulandı. O halde, eğitimin değişimci, devrimci gücü, politeknik eğitime göre, öğretim süreçleri ancak üretim ile hayatiyet kazandıkça mümkün olabilirdi. Elbette her türlü üretimle değil, aşırı uzmanlaşma ve yabancılaşmayı aşmış bir üretim biçimiyle devrimci değişim gerçekleşebilirdi. Politeknik eğitim, ne basit bir iş okulu akımıdır ne de teknik, mesleki eğitimdir. İş okulunda iş, eğitimde bir üretim süreci olarak değil, basit bir öğrenme ortamı olarak ele alınır. Yani iş, eğitime göre tali bir konuma itilir. Bizdeki iş ve teknik dersleri, bu akımın bir örnek uygulaması olarak ele alınabilir. Burada iş, üretim gibi hayata ait ciddi ve dönüştürücü bir meşgale değil, çocuklara minyatür ve simgesel kalıplarda bir şeyler öğretmenin alanı olarak görülür. Kısaca iş, çocuk için zaman geçirici ve sadece biraz el becerilerini artırıcı bir eğitim faktörüdür. Oysa üretim sürecinde gerçekleşen iş, çocuk ve gencin öğrenci olarak hem zihinsel hem de kol gücünü işe koşarak çok yönlü gelişmesini ve ülke kalkınmasını sağlar. Amerikan pragmatist kaynaklı eğitimde işe yararlık, büyük ölçüde piyasadaki karşılığıyla ölçülür. Bu çerçevede monoteknik, tek yönlü, bir teknik eğitimde işe yarar olan doğru, doğru olan yararlı görülür. Burada pratik, teori ile birlikte gerçekleşen devrimci dönüştürücü bir faktör değil, karşılığını tüketimde, piyasada, bulan bir faktördür.
Okulda teknik eğitim ya da iş eğitimi olarak gerçekleşen süreç, okulu bir üretim mekanı olarak düşünmez, aksine toplumsal hayatın bir minyatürü, ama karikatürize bir minyatürü olarak ele alır. Böylesi bir minyatür, topluma değil, piyasaya yakındır. Kapitalist, monoteknik okul, değişimci bir okuldan ziyade, işlevsel, functional bir okuldan yanadır. Okulun piyasa değerlerine göre işlevsel kılınması, okul ile sanayi, piyasa arasında toplumsal değil, bireyci bir ilişki kurulmasına yol açar. Bu açıdan üniversitelerdeki teknokentler, aslında üretim ile eğitimin şirket dünyasının ilgileri, yeni ürün tasarlama, buluş, patent, rekabet, kar, çıkar ve benzeri bağlamında harekete geçirildiği yerlerdir. Teknik okul, fen lisesi, akıllı okul, M L O gibi kapitalist okul uygulamalarında hayata dair bilgi ve değerler, etkinlik adı altında öğretilen bir takım soyut ya da somut uygulamalar dayanır. Sanat, edebiyat, fen, matematik, hayat bilgisi, tarih ya da coğrafyaya dair etkinliklerle çocuk, hayatın gerçek pratiklerini simgesel düzeyde ve fakat yalan yanlış biçimde öğrenir. İş ve teknik dersinde alçıdan yapılan bir heykel, gerçek bir sanatsal yaratı sürecine hiçbir şekilde denk düşmez. Bir saatte alelacele yapılan bu iş, yani heykel, çocukta gerçek bir dönüştürücü sürece yol açmaz. Sözlü tarih çalışması, portfolyo, anket, yaratıcı drama, grup çalışması, zaman şeridi oluşturma, çalışma kağıdı doldurma, görsel materyal okuma, mektup yazma, film izleme, rol yapma, benzetim, simülasyon, mikro öğretim, performans gösterileri, bilgisayarlı eğitim, gezi ve inceleme, aile soy ağacı oluşturma, günlük tutma, grafik oluşturma, proje çalışmaları, gözlem, tatbikat, kroki çizme, grafik yapma gibi öğretim teknikleri ilk bakışta çok etkileyici ve zengin bir öğretim sürecini imler, oysa bunlar, çocuğu etkinliklerle güçlendirmekten ziyade etkinlikler içinde boğulmasına neden olur, çünkü bu kadar çok yöntem ve teknik, uygulansa bile, öğrencinin ulaşmak istediği amacın bulanıklaşmasına yol açar, zira etkinliğin kendisinin amaç haline gelmesi, çocuk ve gencin eğitim sürecinden uzaklaşmasına, yabancılaşmasına neden olur. Öğrencinin verilenler, ön bilgi, materyal, öğretim yöntem ve teknikleri vesaire ile yeni buluşlar yapması, yeni bilgi ve değerler oluşturması, kısacası yaratıcı birine dönüşmesi, eğitimin çıktısının, mezun, bilgi, değer, ürün vesaire ancak toplumsal yararı ölçüsünde anlamlı olur. Eğitim kaynaklı yabancılaşma ancak bu şekilde önlenebilir. O halde eğitim, toplumsal bilgi, hizmet, malzeme ve değer üretimi üzerine kurulmalıdır. İşin basit alıştırma etkinliklerine dönüştürülmesinin yararı olabilir ama bunun kafa kol emeği arasındaki yabancılaşmayı aşması mümkün değildir.
İş eğitiminin ya da tekniğin giderek bilimselleşmesi, öğrenci ya da çalışanlardan daha karmaşık, çok yönlü ve zengin bilgi ve beceriler talep etmesine değil, daha az, daha yoğun ve tek yönlü, uzmanlığa dayalı, bilgi istemesine yol açmaktadır. Bu açıdan kapitalizmde meslek eğitimi ya da mesleki eğitim, sadece tek bir mesleğin öğretimine indirgenir. Bu mesleki eğitim de zihinsel, estetik ve bedensel eğitim boyutlarından yoksundur. Bunun nedenlerinden biri, işin üretime yönelik olmamasıdır. Üretime dönük olsa bile, bu mesleki teknik eğitime dönük üretim, büyük ölçüde piyasanın arz-talep yasasına göre biçimlendirilmektedir. Fabrika, toplumsal bir üretim ortamıdır, fakat kapitalist sistemde fabrika ya da işyeri, yabancılaşmayı aşan bir toplumsal özellik taşımamaktadır. Taşıması için fabrika, üretim, eğitim, okul ve bilim, üniversite, emekten yana toplumsal bir üretken güç olarak yeniden düzenlenmelidir. Belki bu durumda okul-fabrika, eğitim-iş ayrımı ortadan kalkar, eğitim ile üretim iç içe gerçekleşen tek etkinlik haline gelir.